Mutlaka bu senenin yine en iyi iki takımından bir tanesi bence Galatasaray. Öyle bakarsak ligde her maç zorlu ama da büyük maçların kendi içinde farklı zorlukları var. Anlarını en çok doğru oynamanız gereken maçlardır büyük maçlar. Bizim adımıza da aslında baktığınızda aşağısı başka türlü, yukarısı başka türlü. Yani bizim de kendimizi en azından ligdeki tam kimliğimizi belirleyecek konuma ve pozisyona getirmek için önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Yapmamız gereken net bir şekilde organizasyonumuza bağlı olmak, karşımızda bireysel yeteneği olan, yüksek becerisi olan, geçen senenin şampiyonu bir takım var. Ama biz de ona göre planlarımızı, hazırlıklarımızı yaptık. Sizin de söylediğiniz gibi 5 maç cezamızdan sonra ilk cezamızın kalktığı lig maçımız olacak. Bizim bu sene sahamızda 30'a yakın 29. maç olacak diye biliyorum. Maç oynandı. Bugün ligdeki bütün takımlar 13-14 tane maç oynadı kendi sahasında. Avrupa Kupası oynamayan takımlar. Yani sezonun başında da ikinci ligden birinci lige çıkma playoff maçları oynamıştı stadyumumuzda. Yani zeminimiz kötü. Ben bunu 4-5 hafta önceden beri dile getiriyorum. Ama tabii ki Galatasaray bu ülkenin en büyük camialarından bir tanesi. O maç öncesi çok fazla bunun gündeme gelmesini de doğal karşılıyorum. Ama benim futbolcularımın sağlığı da herkesin beni anlayacağını düşünerekten söylemem gerekiyor ki her sporcu kadar değerli. O yüzden zeminlerin iyi olması oyunun gelişmesine, oyuncuların gelişmesine sebep olacaktır. Bu zeminlerle oynamak kolay değil ama 10 gündür gerçekten çok bildiğim kadarıyla cefakar bir şekilde bir çalışma var stadımızda. En iyi hale getirmeye çalışacaktır mutlaka oradaki görevliler. Kolay bir maç değil. Zemini, havası, rakiplerin kendi konumu, durumu bakıldığında her maç zor ama Galatasaray maçını özel kılmak ve seyircimizle birleştiğimiz ortamı mutlu bir şekilde sonlandırmak o geceyi istiyoruz. Bunu da başarabilecek planlarımız var. İnşallah uygulamada sıkıntı olmaz ve kazanan taraf biz oluruz.
Okan Hoca ile de bir kez daha karşılaşacaksınız.
Evet.
Sanırım 2, 3, 4. karşılaşma olacak. Kupada elemiştiniz. İlk maçlarını kaybetmiştiniz. Kader birliği yaptığınız bir insan çünkü futbolculuk döneminizde beraber Inter'e gittiniz. Şampiyonluklar yaşadınız Türkiye'de.
Evet.
Okan Hoca ile de karşılaşacaksınız. Emre Belözoğlu Okan Buruk karşılaşması da olacak.
Ya tabii benim için Okan abi her zaman değerli bir insan olarak kalacak. Ama işimin yerine gelmesi konusunda, gereğini yerine getirme konusunda o da bilir ki ben de hiçbir zaman rakibim kim olursa olsun bunu düşünmeden yapmaya çalışırım. O da aynı şekilde hırslı ve motivasyonu yüksek bir kişi. Beraber top oynadık. O da kendi kulübünün başarısı için her şeyi yaptı. Ben de kendi kulüplerimin başarısı için her şeyi bugüne kadar yaptım. Bugün de Ankaragücü'nün başarısı her şeyden çok daha önemli ve değerli benim için.